Arkadaşlar merhabalar kardeşim. F T S on beşin lig bölümünün yirmi altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu bölüm sezon bitiyor. Chelsea ile Manchester City maçlarımız var. Ligde de şampiyonluğu kaybettik. Ee, ya Chelsea ya da ay, ya Manchester City ya da Manchester United kazanacak. Şampiyonlar Ligi'nde <clears throat> ya Manchester City ya da Manchester United, Avrupa Ligi'nde ise e, ya Stuttgart ya da Everton. Kupada da ya biz, bizim takım ya da Manchester City kazanacak. Arkadaşlar bu sezon bitse bile hala da devamı gelecek bir sezonda çekeceğim. Ve bölümdeki ilk maçımıza başlıyor, başlayalım. Vallahi tam kadrosuyla çıkmış adam. William, Kill, Ivanovic, <clears throat> Jordan Alp, Alp, Torres, Torres et, eski takımına karşı Fernando Torres kaçırdı. Eski takımına karşı Fernando Torres, Oscar, Fabregas, Alderweireld, Costa, William, William gidiyor. Fabregas şimdi. Fabregas. Uf. Oscar ne yaptı? Ben onu anlamadım arkadaşlar. Ne yaptı? Pelle kaleci. Courtois. Dobo. Costa. William. Fabregas. Eden Hazard. Çok kayıyor. Çok kayıyorum. Matic. Hazard, De Bruyne. Ya ulan ne yaptınız ya? Terry, Torres, Torres, Torres. Fernando Torres eski takımına karşı gol attı. Fernando Torres. Torres, Torres, Torres. Jordan Alp alamadı. Ivanovic. Şimdi aldı topu. Torres. Terry Pelle'ye geçmiyor.
Tadic. Valencia gol ama offside. Aa, çok güzel gol oluyordu valla. Torres. Terry. De Bruyne. Fabregas. Costa. Klein. Güzel bir pas. Offside. Direkten döndü yalnız şut. Ya. Ya bitirme be hakem ya. İlk yarı bitti arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Pelle. William. William Costa. <clears throat> De Bruyne. Valencia. Şimdi Pelle'ye doğru ama Matic. Oscar. Costa. Alderweireld. Pelle. Luis. Valencia. Pelle. Pelle. Orta kafa. Courtois. Torres'in kafası Courtois. Alderweireld. Torres. De Bruyne. Korner mi? Tabii. Pas vereceğim. Ya nasıl gidemedi ya? William. Costa. Aradan Torres. Fernando. De Bruyne ulan De Bruyne. Koş ya.
Well, there's some pushing going on inside the box.
Alp. Jordan Alp Tadic gelmedi. Cuadrado. Alderweireld. Pelle. Jordan Alp'e gelmedi bu sefer de. Maç da bitmek üzere artık. Son dört dakika. Valencia. Pelle'ye doğru. Helal Pelle. Tadic harika bir gol. Pelle'den pas. Pelle'den asist. Tadic'ten harika bir gol. Tadic.
Two minutes of stoppage time.
Hazard. Bitir lan. Lan bitir hakem ya. Hadi gol gol. Hazard bu sezonki son golümüzü attı. Ligdeki son gollerini attı bize. Torres maçı yıldızı. Şampiyon Manchester United. Allah! <laughs> Liverpool'da çıkmış gruptan. Ana Liverpool çıkmış grup demişim. Liverpool Avrupa'ya gitmiş. Oha! Helal olsun lan Liverpool. Bak şampiyon Manchester United'ı. Helal olsun vallahi ya. Son maç. <clears throat> Coppola gir. Wardport gir. Ya da Pelle kalsın. Tamam böyle oynayacağım. Birazcık değişik ama yedeklerle çıktım. <clears throat> Hadi lan bu kupayı, kupayı alalım. Navas. Allah bunlar şampiyon olamadı ya. Bir de bende çıkarmasınlar ya hıncını. Long. Long. Wardport'a doğru. Wardport işte. Wardport gidiyor. Wardport gidiyor. Arkasında Yaya Toure. Wardport Kompany vurdurtmuyor. Coppola. Agüero. Alderweireld. Fonte. Pelle. Allah çok bastım ya. Ya çok bastım. Milner. Alderweireld alamadı Kompany. Şimdi hata olabilir. Bertrand. Ay söyleyemedim ismini. Pelle. Pelle. Oy çok güzel vurdum da. Offside'da. Pelle. De Bruyne. De Bruyne. De Bruyne. Tamam. Oğlum ne gidiyorsun ya? Heh.
Well intercepted. Navas.
It's with the striker. Superb challenge.
Koppala.
And there's a looking to the assist has a
Koppala. Joe Hart. Joe Hart. Koppala. Fonte Mangala engelledi.
Well, and into the
Koppala. Joe Hart. Elinden falan kaçırsa da longa, longa gelse, gelseydi keşke. Joe Hart. Tadic. Ya yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla yönlendirdim oraya.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Wardboard. Tadic. Koppala. Pelle.
Passed inside.
De Bruyne. Klein'e gelmedi. Klein aldı.
No advantage
Foul.
From here.
Tadic. Tadic, aman Allah'ım. Çok güzel bir frikik golü. Tadic. Çok güzel bir frikik golü. Kupa sıfır öndeyiz. Oh be. Vallahi şükürler olsun.
So we're ready to go again for another forty-five minutes.
De Bruyne, Koppala, Pelle, Kolarov, Milner, Long, Kolarov olacak.
Well cut out. Company.
Koppala. Ulan Koppala. De Bruyne olmadı. Koppala. Koppala vurdurtmadılar. Pelle. Tadic. Tadic, aman Allah'ım.
Keeper would have had that.
Uf, gol girse o var ya. Klein. Long. Şimdi pas. Sano oyuna girmiş lan. Zabaleta. Agüero, Fonte. Wardboard. Ulan ya hiçbir şey yapmıyorsun. Son iki bölümdür ya. Koppala orada bomboş. Koppala. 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 Penaltı. Penaltı, bir şey yok aslında. Kullanacak. Gol, hadi hadi gol be. Koppala'nın attığı golle iki sıfır öne geçtik arkadaşlar. Koppala. <clears throat> Lampard Lampard'ı oyuna soktu herhalde.
Ulan Tadic. Force. Pelle'ye doğru. Pelle. Pelle. Pelle Johart. Alderweireld. De Bruyne. Koppala. İndirdi. Evet. Lan üç sıfır. üç sıfır. Kupa bizim.
Officials indicated one minute.
Kupa bizim. Bıraktım. Ve kupa bizim arkadaşlar sonunda. Oh, hak etmiştik valla. <clears throat> Klein'a bak. Nefret ettim artık senden.
Of the champions.
Ve kupa bizim arkadaşlar. üç sıfır yendik Manchester City'yi. Norwich, Watford bir de Cardiff City çıkmış. Tamam. Marsilya'dan teklif var. Bir bakayım. Elit Lig mi dedi? Ben yanlışlıkla sildim ya. Valencia. Parma git. Valencia artık Parma'da arkadaşlar. beş sıfır yenildik. Ya yine mi reklam geldi? Her neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.